İsmim Resul Tat. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesiyim. Aynı zamanda e, bu dönem Hukuk Komisyonu Başkanlığı yapıyorum. bin dokuz yüz yetmiş yedi Rize doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi Gebze'de tamamladım. Yaklaşık otuz senedir Gebze'de ikamet etmekteyim. Üniversite eğitimimi Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. iki bin bir yılından itibaren de Gebze'de serbest avukatlık yapmaktayım. Bir dönem Alemdar Kimya Endüstrisi A Ş'de yönetim kurulu üyeliği görevinde bulundum. iki bin dört iki bin dokuz yılları arasında Gebze Belediye Meclis Üyeliği görevinde bulundum. iki bin dokuz ve iki bin on üç bu tarihe kadar da Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyeliği görevinde devam etmekteyim. AK Parti'de kurucu gençlik kollarından itibaren görevde bulundum. Görev yaptığım süre boyunca e, iki dönem İmar Komisyonu Başkanlığı, Hukuk Komisyonu Başkanlığı ve çeşitli komisyonlarda görev aldım. Bugün de e, bu edindiğim tecrübe ve mesleki kariyerim ve bilgiler noktasında e, Gebze Belediye Başkan Aday adaylığını AK Parti'den açıkladım. E, Gebze'mizle alakalı e, edindiğim tecrübelerimi e, eğer bu görev bana verilirse parti hizmet etme noktasındayım. E, Gebze'nin sorunlarını, eksikliklerini, aksaklıklarını iyi bilenlerden biriyim. Biz e, şu noktadan bakıyoruz. İnsanlar şehirleri değil, şehirler insanları güzelleştirir. Biz de Gebze kentinin, Gebze şehrinin güzelleşmesi ve tüm sorunlarını gidermesi, altyapısıyla, üst yapısıyla, trafik sorunuyla, sosyalleşme sorunuyla, kültürel birikimin artmasıyla, yaşam kalitesinin artmasıyla e, bu sorunların tamamının üstesinden gelebilecek noktada bilgi ve birikime sahibim. E, Gebze'nin sorunu çok. Her ne kadar e, nüfus olarak yoğun bir göç alan bir yer. E, eğer bu görev bize verilirse bu sorunun hepsinin üstesinden gelebileceğini düşünüyorum. Şeffaf, katılımcı, toplumun tüm bireylerini kapsayacak şekilde, tüm Gebze halkını kucaklayacak şekilde her kesimden her insana değer verecek anlayışla e, bu hizmete talibim. Yerel yönetim anlayışında yeni bir e, dönem yaşatacağıma inanıyorum. Çünkü Gebze halkının buna ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ben tüm e, Gebze halkına bu noktada sevgi ve saygılarımı belirtiyorum. E, teşekkür ediyorum.
Belgesel yayıncılık tanıtım filmleri çekiminde hizmetinizdedir. İl ve ilçe tanıtımları, belediye hizmetleri, şirket ve firma tanıtımlarınız için hizmetinizdeyiz. Belgesel yayıncılık çalışmalarını Kültür Bakanlığı Eser Yapım Yetki Belgesi ile yapmaktadır. Belgesel yayıncılıkta eser ve hizmetlerinizi C D yaptırıp ebedileştirin. Adres: Belgesel Yayıncılık, telefon sıfır iki yüz altmış iki altı yüz kırk bir kırk üç doksan dokuz, Gebze, Kocaeli.